Dünya tarihinin en büyüleyici yanlarından biri, farklı kültürlerin yüzyıllar boyunca aktardığı efsaneler ve mitlerdir. İnsanlığın kolektif hafızasında yer etmiş bu hikayeler, kimi zaman doğa olaylarını açıklamak, kimi zaman dini öğretileri aktarmak, kimi zaman da sıradan hayatı anlamlandırmak için ortaya çıkmıştır. Ancak bu efsaneler sadece basit masallar değildir. Kimi zaman tarihin gerçek olaylarıyla iç içe geçmiş, kimi zaman kayıp medeniyetlere ışık tutmuş, kimi zaman da günümüzde bile çözülmemiş gizemler barındırmıştır. İşte bu yüzden efsaneler hem geçmişin aynası hem de geleceğe yön veren bir pusula gibidir. Antik Yunan'da anlatılan Olimpos tanrılarının hikayeleri sadece tanrıların kavgası ya da aşkları değildir. Bu hikayelerin içinde aslında dönemin sosyal yapısı, doğa olayları ve insan psikolojisi gizlidir. Zeus'un gökten yıldırımlar göndermesi, halkın gök gürültüsü ve şimşekleri açıklama çabasıdır. Hades'in yeraltı dünyasını yönetmesi, ölüm sonrası yaşam hakkında kadim korkuların ve umutların yansımasıdır. Aynı şekilde Prometheus'un ateşi çalıp insanlara vermesi, insanlığın bilgiye ulaşma arzusunu ve bunun bedelini anlatır. Yunan mitolojisinin derinliklerinde aslında insanlığın en eski soruları saklıdır. Biz kimiz? Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Uzak Doğu'ya baktığımızda Japon efsanelerinde Yamata no Orochi adı verilen sekiz başlı ejderhanın hikayesini görürüz. Bu devasa canavar doğa felaketlerini ve korkuları sembolize eder. Ejderhanın kahraman bir tanrı tarafından alt edilmesi ise insanın doğa üzerindeki mücadelesini simgeler. Çin mitolojisindeki ejderhalar ise tamamen farklıdır. Onlar korkutucu değil, bilgelik ve güç sembolüdür. Bu bize şunu gösteriyor, aynı figür farklı toplumlarda tamamen farklı anlamlar kazanabilir. Bu da efsanelerin sadece kültürel değil, toplumsal bilinçaltının da bir yansıması olduğunu ortaya koyar. Türk mitolojisine geçtiğimizde, gökyüzü ve yerin kutsallığı ön plana çıkar. Göktürklerin ve diğer Türk boylarının inancında Gök Tengri en yüce varlıktır. Yer ve gök arasında dengeyi sağlayan bu kutsal inanç sistemi, göçebe hayatın doğayla olan sıkı bağını ortaya koyar. Ergenekon destanında Türklerin demir dağları eriterek özgürlüklerine kavuşması, aslında sadece bir kurtuluş hikayesi değil, aynı zamanda yeniden doğuşun, direncin ve umudun sembolüdür. Bu efsaneler, Türklerin tarih boyunca yaşadığı zorluklara rağmen ayakta kalma iradesini yansıtır. Ayrıca Umay Ana, çocukları ve doğurganlığı koruyan kutsal bir figürdür. Bu figür, toplumun aile yapısına ve kadın rolüne bakış açısını açıkça gösterir.
Avrupa'nın kuzeyine gittiğimizde Viking mitolojisinde Ragnarök, yani kıyamet efsanesiyle karşılaşırız. Tanrıların ve devlerin son savaşı, dünyanın yok oluşu ve ardından yeniden doğuşu anlatılır. Bu inanç, Vikinglerin sert coğrafyası ve savaşçı kültürüyle yakından bağlantılıdır. Hayatın sürekli bir mücadele olduğunu, ancak ölümden sonra bile yeni bir başlangıcın olabileceğini öğretir. Bu düşünce yapısı, onların cesur ve korkusuz bir şekilde denizlere açılmasını, yeni topraklar keşfetmesini sağlamıştır. Orta Doğu'ya döndüğümüzde, Babil'in efsanevi asma bahçeleri ya da Sümerlerin Enuma Eliş destanı gibi hikayeler çıkar karşımıza. Bu hikayelerde hem tanrıların doğuşu hem de insanın yaratılışı anlatılır. Sümer mitolojisi, yazının ve medeniyetin ilk izlerini barındırdığı için bugün bile arkeologlar ve tarihçiler tarafından dikkatle incelenmektedir. Efsanelerde adı geçen bazı şehirler ve yapılar kazılar sonucunda gerçekten bulunmuştur. Bu da mitlerin bir yönüyle tarihsel gerçeklerin şifrelenmiş versiyonları olabileceğini düşündürmektedir. Afrika mitolojisinde ise kabilelerin sözlü olarak aktardığı efsaneler vardır. Örneğin Dogon kabilesi gökyüzünde Sirius yıldızının çevresinde dönen görünmez bir yıldızdan bahseder. İlginç olan şu ki, modern astronomi bu ikinci yıldızı teleskoplarla çok sonra keşfetmiştir. Peki nasıl oldu da Dogon kabilesi binlerce yıl önce bu bilgiyi biliyordu? Bu soru, efsaneler ile gerçeklik arasındaki sınırın ne kadar ince olduğunu bize gösterir. Efsaneler sadece geçmişi değil, bugünü de şekillendirir. Günümüzde popüler kültürde filmler, diziler, oyunlar bu mitlerden ilham alır. Marvel filmlerinde gördüğümüz Thor, aslında Viking mitolojisinin bir parçasıdır. Yüzüklerin Efendisi gibi eserler, İskandinav ve Kelt mitolojilerinden beslenmiştir. Bu da gösteriyor ki efsaneler asla ölmez. Onlar sürekli farklı formlarda yeniden doğar, insanların hayal gücünü besler. Sonuç olarak efsaneler sadece hayali hikayeler değildir. Onlar insanlığın hafızasıdır. Her kültürün efsaneleri bize o toplumun değerlerini, korkularını, umutlarını ve dünyaya bakışını gösterir. Bu hikayeler kuşaktan kuşağa aktarılırken şekil değiştirse de özünde hep aynı kalır. İnsan olmanın gizemini anlatmak. Ve belki de en büyük sır şudur. Bu efsaneler gerçekten yaşandı mı, yoksa sadece insan zihninin bir oyunu mu? Cevap her ne olursa olsun, efsaneler daima var olacak ve insanlığın yolculuğuna ışık tutmaya devam edecektir.